Olamaz olamaz sensiz yarim. Kabir azabından beter halim acılar. Bütün derdim sensiz bir dünya neyleyim.
Circle da geliyor yarra.
Sen ne oldu sen kendin?
Ne oldu Ferit?
Bir exile yere düştü. Yere düştü.
Yere düştü.
Nere? Nasıl yani? Öyle bir şey mi var oyunda?
Yakalandı bu arada.
Evet, asılacağımız kişiyi biliyoruz şu an.
Geldim. Su aldım yine. Ne oldu lan?
Ya TK ya.
Şimşek siktir git ya. Öp.
Çok belli ettin yavrum, hadi güle güle.
Neyi belli ettim ya?
Köylüler bu milletin efendisidir Tuki Bey.
Arkadaşlar burası yok, Karadeniz değil. Karadeniz böyle değil arkadaşlar, lütfen. Biraz coğrafya çay mı la o? Biraz da ağaç.
Gır.
Rane ne yapacaksın? Berber mi götüreceksin yayına?
Bu arada berbersiz kestirmem oğlum, o kadar da değil.
Yani birisi aradan lap diye geçirir.
Yok, hayır. Klafin kesecek.
Siktir git ya. Hayır lan, döverim oğlum ben onu. Olmaz.
Ay.
Abi biz bir makas alamaz mıyız ama ya? Küçük.
Hayır, makas alın. Kesin buralardan da bitirişe ya da son şey.
Yok, kesinlikle berberli olması
Hani olur da biri 10 bin oldun yayının gazıyla böyle şaka niyetine kafama işte böyle makineyi vurur falan. Bak yayını kapatırım. Onun o makinenin setinden çıkan yağ ile neler yaparım yani. Bak net söylüyorum. Hay Allah'ım ya.
Beyler Kemal çabuk SS al, birinciyiz şu an.
O zaman Rivals bizi göstersin hemen. Fall Guys şarkısı yaptım.
Fall Guys şarkısı mı?
Ay pardon, buradan özür dilerim, özür dilerim. Bu ters oldu abi. Pardon, çok özür dilerim.
Bari mikrofona bağırma.